Aslında her şey çok güzel başlamıştı. Çok sakin, güzel ve bir kamp planlıyorduk. Ama öyle gitmedi. Nasıl mı gitti? Çok sakin ve güzel bir yere kamp attık. Daha sonra işler bir anda karıştı. <laughs> Hadi hep birlikte izleyelim.
Erken döndük galiba.
Allah mı?
Evet, o yüzden şey yaptım, durdum.
Olsun. Başka yere gidelim. <laughs> Navigasyonla da kayboluyoruz, navigasyonsuz da kayboluyoruz bu İstanbul'da.
Her türlü kaybolduk.
Yolda kaybolmayı beceren iki kişi bir arada buluştu. <laughs> Ben
Bir saatlik yolu 2 saatte geldik herhalde.
meşhurum zaten bu konuda. Mesela Ümraniye'ye girdim mi çıkamıyorum.
Ben de senden.
Ama gayet güzel bir yere geldik gibi duruyor da benim korkum ne biliyor musun?
Evet.
Gece soğuk olur gibi geldi bana.
Yok yok. Ben Ocak'ta geldim geçen sene. Daha soğuk olamaz ya. Yo, ölmedim bak, yaşıyor.
Ölmedim diyorsun. <laughs> Keşif yapmaya gidiyoruz. Yüksek motor çukurda zor. Ya şurada çok çukurlar var. Yavaş yavaş gidince olmuyor. Haldır haldır gitmek lazım. Yavaş gidince ayak çukura geliyor. Biraz daha gerek var mı ya? Buraya gelene kadar bayağı zorlandık ya. Bir iki yol kaybettikten sonra aslında şelale var yukarıda. Oraya çıksak mı dedik ama çıkmamaya karar verdik. Dere kenarındayız. Buranın da bayağı bir dezavantajı diyebilirim ya da tek dezavantajı çok sinek var şu anda.
Evet, sinekler başa bela.
Evet, Muğla Dalyan'da da böyleydi.
Ateş yakınca umudumuz gitmeleri.
Ateş yerimiz burası. Birazdan ateş yakacağız. Odun toplayacağız. Artık kamp başlasın. Bu arada aklınızda bulunsun. Şelale bu tarafa doğru çıkıyor ama tam derenin kenarında ve köprünün kenarında harika bir düzlük var. Buraya araçlar maraçlar girmesin diye şey yapmışlar. Bizim odun bulmamız lazım. Odun bulamazsak gece hayvan da gelir, üşürüz de. Böyle olmaz. Odunsuz olmaz. Bir tane daha önce kesilmiş bir ağaç buldum. Böyle kuru kök kalmış sadece. Şimdi insanlar ağaç kestiğimizi sanmasın da istiyorum.
Büyük ağaç kesmiyorsun ama. Bileylemek lazım ya. Bunu 2 defa falan kullan.
Kampa gelirken odun getirin. Atik ailesi gibi yapın bak. Oduncudan getiriyor iki çuval. Ev kuruyor, televizyon kuruyor falan. Güzel yani kamp. İyi kamp. Güzel yapıyorlar. Helal olsun. Evet.
Artık aç karnımızı doyuralım. Çatal matal var. O ne ya, pomponu da varmış.
Arkadaşlar. Bu tarz durumlarda elinizi falan böyle kesmek istemiyorsanız elinizi kesen bir arkadaşınız olsun yanınızda. <laughs>
Bunu içecek
Su var, meyve suyu var. Ne istersin?
meyve suyu alalım.
Meyve suyu alalım. Hacı bu ne göstergesi biliyor musun? Evlilik göstergesi. Hanım koyuyor bunları. <laughs>
<laughs> Derli toplu.
Aynen. Şunlar pis değil. Bir öncekinden marshmallow yapıldığı için temiz, yıkandı.
Ha, şeylerin izi kalmış.
Evet. Hani şöyle yani kamptan bir gün önce hazırlık yapıyorum.
Ben de profesyonel değilim.
Mesela o İlker Ayrık abi hazır her şey. Yani öt deyince kampa gidecek şekilde adam.
Yok abi, ben de yani bir gün ya da sabahtan alışveriş yapıyorum. Öğlen yola çıkıyorum yani.
Kampçılıkta fazla profesyonellik de iyi. Ateş yakacak mesela. Ateş kazanları falan.
Ya şunun keyif ya, biraz daha minimalist olmak daha keyifli bence.
Ya param olsa alırım ama. Evet. Para soğuk. Gözüme girdi ya sinek.
Mevzini abi bu sinekler başımıza bela oldu ya.
Size muhtemelen derenin sesi geliyordur biraz. Barbunya, ton balığı.
Aynen, ton balığı, barbunya abi. Ya bunlar bile yeterli olur.
Benim derdim yeni yerler göreyim. Kafayı dağıtayım, dinleneyim.
Aynen öyle.
Şelalenin sesini duymak ister misiniz? Sadece şu şelalenin sesini kaydedeyim.
Hı hı.
Bunları YouTube'a koyayım. Geleyim. Doğal sesler kaydedeyim. ASMR deniyor bunu. ASMR kamp. Bunu yapmak istiyorum ama beceremiyorum abi. Konuşuyorum ya. Yani burada filmciler olmasa burası da güzel bence. Güzel, sessiz sedasız olur.
Evet. Bugün bayağı kalabalıkmış ya.
Abi denk gele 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 yemin ediyorum 20 tane karavan geldi ya.
Ben geçen sene geldiğimde bir Allah'ın kulu yoktu.
Allah.
Birkaç piknikçi vardı, onlar da gitti zaten. Gece kimse kalmadı.
Şöyle karşıda birileri var. Biz varız burada. Bir de sürekli karavanlar geçiyor yukarı doğru, şelaleye doğru. Neyse. Ben yemeği yiyorum. Sonra tekrar gün batımından önce bir videolar çekeriz. Görüşürüz.
Arkadaş bu odunu kuru diye koyduk. Bu da uyuz uyuz yanıyor ya. İyi. Doğada zorluklarla uğraşıyor. Onlar
Yani istersen şu arkadaşa da müracaat edebiliriz. Evet. Sen üstüne bir şey giy istersen.
var var. Yerim ya. Ya zaten şunları pişirelim, alevi canlandırırız başına.
Keyif moduna geçeriz diyorsun.
Aynen.
Evet, biz yemeğimizi yedik. Doyduk. Şimdi ateşi harlıyoruz ki bundan sonra üşümeyelim ve <laughs> biraz daha keyif yapma zamanına gelelim. Şeyi söylüyorduk, bu kadar huzursuz bir kamp olamaz diyordu Furkan. Aslında ben mutluyum, gayet sıkıntı değil. Gayet huzurluyum ama. <laughs>
Adam uzunlarla aydınlattı burayı ya.
Evet, şu anda görebiliyor musunuz bilmiyorum ama yukarıda araçlar var. Ve full uzunlarla burayı aydınlatıyorlar. Hani
Sesimizi duydu ve kapattı.
<laughs> evet. <laughs> Sesimizi duydu, kapattı. Abi şöyle söyleyeyim, hala araç geçiyor.
Yeter artık.
Hala araç geçiyor. Şu gördüğünüz ışıklar komple araç. Dağ başında kedi geldi ya. Sıçtık. <laughs> Sıçtık yine sıçtık.
Ya böyle bir şey yok ama ya.
Bak bak bak. Bu.
Yemin ediyorum kafayı yiyeceğim ya.
<laughs>
Gözüme gözüme tutuyor ya. Abi ben gidiyorum.
Ben bu kadar aydınlık
Ya olmaz ama ya.
kamp yapmadım Furkan.
Ya.
Hayır, işesek işeyemeyeceğiz ha.
Evet.
<laughs>
Harbiden lan. Şuraya girip çişimi bile yapamayacağım.
Bakın arkadaşlar, şu an flash kapalı, şu an açık. <laughs>
<laughs>
Kanalıma hoş geldiniz.
Abi bugün nasıl bulurlar ya? Gerçekten.
Lan.
Sık kafama, sık kafama. Bir o eksikte.
<laughs> Yıldızları izleyecektik biz. Bayağı aydınlık oldu. Uyuyamayız daha bu şeyde. Bari gidip diziyi mi izlesek, ne yapsak? Arkadaşlar tepemize şöyle futbol...
Sabote edelim lan.
He?
Atlayalım şey.
Tepemizde şöyle futbol sahası aydınlatan şey var, ışıklardan var. Bu arada 9 Oğuz dizisi Hacılı Şelalesi'nde. Biraz kısa abi, iyi olur. Biraz kısa. Bir tık kıstı.
Harbi şey gibi, futbol sahası gibi aydınlattı bildiğin ya.
9 Oğuz dizisi şeyde oldu. Hacılı Şelalesi'nde çekiliyor.
Yemin ediyorum şaka gibi ya.
Ben GoPro'ya geçeyim mi? O da çeker yani bu havada. Ya benim için şey oldu, ışık oldu ya YouTube videosu için. Az önce de söyledim.
Odunumuz azaldı. Hava da soğudu.
9 Oğuz dizisinin çekimlerindeyiz şu anda. Aslında çekimlerinde değiliz. <laughs> Çekimlerindeyiz de yani ister istemez. Biz kamp yapmaya geldik. Şu an bak kamp yaptığımız yer abi daha iyi. Tam ortadayız. Setin ortasında kaldık.
Şaka gibi ya.
Şu an aydınlık olmasının sebebi de şu arkadaş.
Abi bildiğin.
Seti aydınlatıyorlar. O gün Soydemir olsaydı benim bu diğer arkadaşım kesin şimdi oradaydı.
Abi 9 Oğuz dizisinden tekrar selamlar. <laughs> 9 Oğuz setinden. Gece hava bayağı geceye doğru gidiyor ve full aydınlık abi. Şu arkadaş sağ olsun. Bize güneş yarattılar burada. Çalışan bir abi geldi. Dedim abi asker lazımsa üstünde asker kıyafeti var falan dedim. Çıkarttı böyle, ben full askerim dedi. Emekli albayım dedi. Özel kuvvetlerden burada danışmanlık yapıyorum falan dedi. O dedi Komando TV izliyorsunuz dedi. Abi o ne dedik? Bu ateş Komando TV'ymiş. Hep aynı kanalı gösterirmiş. Öyle bir manası varmış askerlerin arasında. Birazdan dizi başlayacak. Daha oyuncular gelmedi. Ve biz görüyor musunuz bilmiyorum, orada şey var. Ben size bir önceki çekimlerde gösterdim. Bahsettim dedim ya, burası çok iyi yermiş, Furkan'a söylemek lazım falan diyecektim ve burada yani köprünün sağ tarafı çok güzel kamp yeriymiş. Abi oraya kuracaktık dedim. Oraya kursaydınız muhtemelen kalkmanızı rica ederlerdi dedi. Sıkıntı yaşardık. Şu anda iyi ki buraya kurmuşuz.
Beterin de beteri varmış.
Evet, beterin de beteri olurmuş. Drone'u uçurayım mı?
Aynen. Uçur uçur drone'u şurada düşürsünler.
<laughs> Düşürsünler.
Adam emekli albayım diyor. İndirir onu vallahi aşağı.
Drone'u uçurdum, şey dediler zaten, biz setten biri uçuruyor sandık falan dedi. <laughs> Şöyle bir ışık var tepemde ve bu ışığın avantajını kullanacağım. Gece drone çekimi yapacağım arkadaşlar. Arazideyiz. Kamp alanındayız. Evet, bakalım inşallah beğenirsiniz. Çok uzaklara gitmeyeceğim ama buralardayız.
Kamerada değil mi dostum?
Kamer.
Motoru şu ağaç kamufle eder. Motor belki bu şurada kalabilir. Hani bir yarım saati falan var dediler aşağı yukarı. Ben tekrar rahatsız ederim sizi.
Olur olur.
Aracı da böyle dibe doğru alabiliriz.
Tamam.
Tamam.
Çadırları da örteriz.
Ha, çadırları bizim arkadaşlar yardımcı olacak.
Çadırları bizim ekip kamufle edecek.
Ama ne kadar süre?
Kamufle edecekler.
Ne kadar sürecek?
Yani sahnenin ne kadar
Kamufle Adamın bir keyfi var ya.
Sahne ne kadar sürecek? Ya ben de onu diyorum.
Abi yatacağız bir de yani o çadırda sonuçta.
<laughs> Bir de yatacağız yani hakikaten burada.
çok uzun sürmez diye düşünüyorum. Hani şimdi tam tekrar oluyor, bir şey oluyor. Ne kadar sürer hani net bir şey söyleyemem şimdi de.
Siz yattığınızda kapansa üzeri
Çok da uzun sürmez yani.
Olmaz abi, çıkacağız, gireceğiz.
Tamam.
Yani evet.
Tuvalet ihtiyacı olacak, şu olacak, bu olacak yani.
<laughs> İçine eşya doldurduk falan. Çekim kısmında buradan da gözüküyormuşuz. Asker dizisi ve doğuda çekildiği gibi düşünüldüğü için bizi de kamufle etmeleri gerekiyor. Arabayı bayağı uzaklaştırmam gerekiyor. Çadırları da örtecekler falan. Bakalım bir çözüm bulacağız. Üzücü. Keyif kaçırıcı.
Şansınızı yemin ediyorum.
Abi.
Vallahi isteseniz olmaz bak.
Ya.
Vallahi diyorum.
Bence de.
Ya.
<laughs>
Yani geçen sene kışın geldim ben yani incir top oynuyordu.
Abi yok bunlar var ya bak.
Bir Allah'ın kulu yoktu burada.
Bunlar nerede böyle Allah tövbesi Allah'ın unuttuğu yer varsa oradalar abi. Bak ben sana öyle söyleyeyim. <laughs> Niye biliyor musun? Bura beleş ya.
He.
Bunlar da oradan para kopuyor o yüzden.
Tabii.
Hani bir daha mekana para vermemek için.
Abi gece ne sahnesi çekiyor bunlar ondan mı?
He?
Çatışma sahnesi mi?
Yok ya bildiğin adamı bu havada <laughs> atacaklar suya.
Dalga geçiyorsun.
Vallahi.
O çadırın girişi ne diğer tarafında
Şu beyazlığını alın.
Bunun bu tarafında.
mı burada mı? Bunun burada biliyorum. Diğerinin nerede? Girebilecek misiniz diye onu düşündüm de bir an için. Ya bunu kaldırır girersin buradan. Bunda sıkıntı yok.
Aha. Karanlık bayağı ama arabaları çekiyoruz şimdi. Motorlu arabayı çekiyoruz. Birazdan çekimler başlayacakmış. Yani en azından burayı etkileyen sahneler başlayacakmış. Çadırlar böyle oldu. Kamuflaj yapıldı. Biz burada yatacağız. Onlar da hadi hadi gidin buradan muhabbetine gir. Furkan da şimdi motoru çekiyor.
Yok tır çekiyor tır. Ne motoru?
<laughs> Tır çekiyor.
Tır.
<laughs> Bayağı geldiler böyle ekiple kamuflaj falan yaptılar. İyi. Yapacak bir şey yok, yatacağız. Vallahi bayağı kamuflajlı çadırımız oldu. Furkan kayda girdiler az önce, haberin olsun.
Girsinler abi, bana mı giriyorlar?
<laughs> İnşallah bize girmezler. Ben onlardan bekliyorum. Muhabbetinizi bölmüyorum ama size girebilir miyiz? <laughs>
Vallahi onu da yapabilirler yani.
Ben daha önce hiç bu kadar aydınlık bir kamp yapmadım. Az önce de geldiler, ateşi söndürün dediler. Ama herkes şey diye giriyor. Abi diyor, keyfinizi bölüyoruz ama. Evet abi, keyfimizi çok böldünüz. Keyfimizi çok böldünüz. Ateşi söndürün dediler. Duman çıkıyormuş. Yatıyoruz. Sabah 7-8 gibi gideceklermiş ama muhtemelen bilmiyorum ya. Sabaha kadar nasıl? Kuru sıkı ateş sesleri de geliyor çünkü.
Geri çeksek biraz.
Hop.
Değil ya.
Lastiklerin çamur dolmuş ya.
Günaydın. Ben de benimkini getirmeye çalışıyorum. Dün alarm çalışmıyordu. Bir sıkıntı vardı. Bugün gene çalışmıyor. Uf. Aha çalıştı. Aha çalıştı. Hadi bakalım. Nasılsın Furkan?
Bugün de tempolu başladık.
Evet. <laughs>
Yuvarlanmalar, akünün üstüne ciklet düşürmeler. Saçma sapan hareketlerle başladık güne yine.
Bir ara şeyi çekemedim ya. Çadıra girmeye çalıştılar değil de çadırda bir şey yapıyorlar yani. Ne yapıyorsunuz diyorum? Bir şey çekiyoruz diyor. Ya çekmeyin. Bizim çadırda niye çekiyorsunuz? Oradan biri bağırıyor, insanlar var orada diyor. Biri sadece bizi set şey sanmış. Biz dekor olarak aslında buradaymışız. Bütün gece bağırdılar. Bütün gece. Kavga mı ettiler film gereği mi anlamadım ama silah sesleri sürekli. Asker dizisi olduğu için. Çok fenaydı. Işık zaten dün gösterdiğim şuraya tavana bir futbol sahası ışığı koymuşlar. Full ışık. Umarım bir daha daha güzel kamplar nasip olur. <laughs> Sessiz sakin. Çadırları toplayacağız. Zaten köpek toplamış bizim şeyleri, almış bir yerlere götürmüş. Ama bu arada arkadaşlar Decathlon çadır kullanıyorum. Yağmur yağdı bayağı ve su geçirmedi. Sponsor değildir. Aklınızda olsun. Su geçirmedi. İşte tam anlamıyla biz şurada kamp yaptık. Ha, telefon burada bir tık çekmeye başladı. Dizi seti de buradaydı. Burada bir şeyler yapıyorlardı. Ulan ne güzel kamp yeri dedim. İyi ki buraya gelmemişiz. Oradan buraya kadar. Keşke biraz daha uzak olsaydık. Bizim buraya kurulma sebebimiz karavanları ve araçları çok yukarıda gördük. Dedik herhalde orada dizi seti var. Onlardan uzak olalım. Yemekhaneleri, yani yemek yedikleri yere 1 kilometre öteye kurmuşlar. Aklınızda olsun, böyle bir dizi seti varsa kurulmadan kaçın arkadaşlar. Geceniz berbat oluyor. Biz toplandık. Şırıl şırıl akan derenin sesiyle. Kendinize iyi bakın. Umarım bu değişik kamp maceramızı beğenmişsinizdir. Böyle bir kamp herkese nasip olmaz. <laughs> Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.